Zeynep selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çorapla yapılan saç modelini deniyoruz. Çoraplarım burada. Ne kadar kalın olursa arkadaşlar o kadar güzel ve bukleler çıkar. Şimdi arkadaşlar saçımızı ıslatıp tarağımızla tarayalım. Evet arkadaşlar. Saçımızı sürelim. Sürüyoruz. Şimdi arkadaşlar sürdükten sonra tarayalım. İyice tarayalım ki arkadaşlar güzel dursun. Aa, bir de gelmiş. Gel. Evet arkadaşlar tarıyoruz. Baya güzel oldu. İyice tarayalım bence. Evet arkadaşlar tarandı. Şimdi iki yere ayıralım. Böyle iki yere ayırdık. Şimdi bir tane çorabımızı ağzımıza koyup buraya yapacağız. O zaman yapalım. Şimdi arkadaşlar lastikle bağlayacağız. Evet arkadaşlar oldu. Şimdi bunu bunun içine geçirelim. Zor oluyor arkadaşlar biraz geçirmesi de. İyice geçireceğim ben. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi geçirdim. Şimdi diğerini yapalım. Böyle saçlarımı iyice alayım. Çorabı ağzına koyayım. Şimdi yine lastikle bağlayacağız. Ve şimdi arkadaşlar şunu iyice geçirelim. Pek olmadı da neyse arkadaşlar. Part 2'de gösterdim. Bu pek olmadı, o yüzden tekrar yapalım arkadaşlar. Şöyle bebişe bakın arkadaşlar. Dolapları açmış karıştırıyor. <laughs> Ne yapıyorsun sen orada? Evet arkadaşlar çıkardım. Lastik toka burada kaldı. Evet. Tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Pek olmadı ama bu çok iyi oldu. Şimdi bunu yapalım. Ne oldu?
Evet arkadaşlar, şimdi bir tutamını aldım, yapıyorum. Ay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikisi de oldu. Part 2'de görüşürüz.